İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in altılı masadan ayrılması üzerine vatandaşlarımızın bu konuda ne düşündüklerini sorduk.
Vallahi düşüncelerim şu yönde, e, bu adaylık açıklaması çok geç kaldı. Oradan bir sıkıntı vardı zaten. Biraz da dayatma görüyorum Kemal Kılıçdaroğlu tarafından. Ben bu şekilde düşünüyorum.
Peki bu durum sizin genel oyunuzu etkiler mi?
İşte sorun orada. Genel oyumu etkilemez. Bir şekilde ben gene masaya atacağım oyumu. Sonuçta malum nedenlerden dolayı bir an önce iktidara gelsinler diye. Ama yine de bir bekleyeceğim bakalım bu son durumlarda ne olacak? Meral Akşener'in tavrı ne olacak? Eğer karşı tarafa geçecek mi? Şimdi öyle bir söylentiler var. Öyle sanmıyorum. O kadar da olacağını zannetmiyorum ama bu.
Vallahi orada bazı belirsizlikler var. Yani son dakikaya şeyin adayın bırakılması. üç aydır toplanıyorlar yani. Ama doğru bulmadım. Daha demokratik, daha sakin bir şekilde çözüm üretilebilirdi ve basın toplantısını çok böyle asabi, sinirli ve agresif buldum. Vallahi şimdi bu bir normal seçim değil. Yani yüzde sınır var. O sınırı geçmek lazım. E, yelpazenin genişlemesi lazım. E, şimdi doğrusunu söylemek gerekirse şeyin oyu yüzde on on birdi. İyi Parti'nin veya on ikidir yani o mertebelerde. E, bir etkisi olur tabii.
Hata yaptı. Hata yaptı. Doğru mu?
Etkiler ya.
Ekleder, o barajı aşmaz bundan sonra. Millet hep tekpi gösteriyor. Hayır, yanlış yaptı.
Ya, yanlış yaptı, yanlış.
Yanlış. Yanlış yaptı. Bak herkes diyor.
Aynen, aynen. Aynı fikir.
Yanlış yaptı. Öyle olmaz. İnsan biraz duruş olacak, delikanlı olacak. Ben bu kadar biliyorum. Öyle şey mi olur? Millete umut veriyorlar.
He.
Anladın mı? Ondan sonra millete tekme vuruyor. Olmaz. Öyle adalet olmaz. Öyle olmaz.
Kanun yok, adalet yok. Haklı yok, haksız yok. Hangisini anlatayım?
Ya ben severdim.
Haklı olmuş haksız, haksız olmuş haklı. Heh.
Ben severdim yani.
Yani, yani nasıl yaşadığımızı bir Cenab-ı Allah.
Gerçek diyor. Öyle yapınca kırmızı kalem çekti.
Heh.
Bütün millet öyle. Haberi olsun yani.
Çok.
Ne düşünebilirim ki? Nankörlük yaptı. Nankörlük yaptı. En büyük hatayı yaptı. Eğer C H P olmasaydı zaten o Meral Akşener olamazdı. En büyük hatayı orada yaptı. Masaya dönmesini diliyorum.
Peki sizce bu oyu etkiler mi, genel oyu?
Vallahi etkilemez. Onun gitmesi daha iyi, da iyi oldu bence.
Meral Akşener resmen intihar etti. Neredeyse bir buçuk seneye yaklaşıyor. Her gün toplantılar gayet iyi. Bu masada en son ben ayrılırım, bu masada ben ayrılmam. Bu masayı bırakması yani çok büyük bir yanlış. Seçmenin de hayal kırıklığına uğrattı ve ben muhalefetim diyen herkesi hayal kırıklığına uğrattı yani.
Peki sizce bu durum genel oylamayı etkiler mi?
Çok etkiler. Çok etkiler. Yani Ee, ben geziyorum. İnsanlar hatta ona oy verenler bile kesinlikle oy vermiyoruz diyorlar yani. Büyük bir hata. Büyük bir hata yaptı yani onun gibi tecrübeli bir siyasetçi bunu yapması benim aklım almıyor.
Ben gayet normal görüyorum. Gayet normal. Ayrılması gayet normal bana göre.
İnan ki ben şaşırıyorum. Çok güzel değerlendiriyorum. Çünkü pisliklerin içinden kurtuldu. Başka bir diyecek şey yok. Yok, öyle konuşurum ben. Ben öyle konuşurum.
Ben Sayın Meral Akşener hanımefendinin asla ve asla ayrı tasvip etmiyorum. Tasvip etmiyorum yani. Yani oyun bozanlığı yapmıştır. Kabul etmiyorum.
Bu Türkiye'yi satma fikridir.
Çok ayıp etti. Gerçekten halka karşı büyük saygısızlık yaptı. Biz hepimiz çok güvenmiştik. Bu altılı masaya çok güvenmiştik. Meral Hanım'a da ayrıca çok güvenmiştik. Yani kendi hemcinsimiz olmak şey... C H P'liyim ben, ona oy vermeyi düşünüyordum çocuklarımla beraber bir kadın olaraktan. Fakat son anda neden yaptı bilmiyorum. Onun yaptığını değil başkalarının yaptırdığını düşünüyorum.